Assalamualaikum.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu cihazımızın Wi-Fi anteninde sıkıntı var. Şu an modem e, duvarın öbür tarafında, yani yaklaşık bir metre uzaklıkta. E, şu an iki çubuk çekiyor. Uzaklaştığım zaman tabi azalıyor. Yani bir metre daha uzağa gitsem e, Wi-Fi hiç çekmeyecek yani. Ya da bir çubuğa düşüyor, e, bağlantı kesiliyor arkadaşlar. Şimdi bu cihazı sökeceğiz arkadaşlar. Şurada e, Wi-Fi anteni var. Bunu e, antende göstereyim. Şöyle küçük bir parça. Bu anten dört tane e, dört tane jack'ı var. Şunları takıyorsunuz. Şimdi biz bunu e, kendimiz evde kendi imkanlarımızla e, sökmeyi deneyeceğiz. Bunu bir kapatalım öncelikle. Arkadaşlar iki tane vidası var şurada küçük. Bu vidalar e, gayet rahat bir şekilde çıkıyor. Birinci vidamız, vidalarımızı da şöyle koyalım kaybolmasın. Şunu tam sökemedik galiba. Evet. Şimdi e, bunu söktükten sonra arkadaşlar şurada e, bir parça var. Bunu sökmemiz gerekiyor. Vidaları küçük.
Evet, e, bu bezi de altına koydum ki e, vidalar sıçradığı zaman yere dökülmesin diye arkadaşlar. Parçaları vidalarla birlikte bir yan yana koyarsanız sizin için daha iyi olur. Hangi vidayı nereden söktüğünüz karıştırmazsınız arkadaşlar. Çünkü vidalar e, bazıları küçük, yani hemen hemen birbirine yakın. Şimdi sonra flexleri çıkarıp ekranı buradan kurtaracağız. bir, iki. Şu altta iki, yine flexler var arkadaşlar. Evet, ekranı kurtardık buradan. Ee, ekranı kurtardıktan sonra şurada bir e, soketimiz daha var. Anakartı çıkarmamız gerekiyor. Anakartı çıkarmak için de arkadaşlar bunu sökmeniz lazım. Şu vidaları hepsini ayrı yere koyalım ki sök tak yaparken karışmasın. Şunu da şöyle yapayım. İçerisindeki vidalar dökülsün çünkü az önce vidalar içerisinde kalmıştı bazıları. İki tane vida çıktı. Bir, iki. Evet, dört tane vida burada. Ee, şimdi şuradaki flexleri sökelim arkadaşlar. Bir, şu iki, bir de şurada sanırım şebekeyle alakalı bir şey var. Onları da söktük. Sonra şuradaki vidamızı sökeceğiz. Daha sonra şuradaki e, vidamızı sökeceğiz arkadaşlar. Şunu. Şurada bir fleximiz var. Kamera fleximiz. Ee, şurada e, bunun köşesinde vidamız var.
Şimdi bu e, flex'i çıkardığınızda kameranın üzerinde şöyle bir muhafaza var arkadaşlar. Bu çıkıyor. Şöyle de bir e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Küçük bir ampule benzer bir şey var burada. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şuradan çıkıyor arkadaşlar. Şu iki vidanın olduğu kısımdan çıkıyor bu da. Parçaların yerlerini gösteriyorum ki olur da yani siz kendiniz yapmak isterseniz. Evet, kamerada bu şekilde basit bir uyduruk bir kamerası var. Ama nasıl oluyorsa güzel çekiyor yani, bayağı güzel bir. Şimdi şuradaki öncelikle şunu sökelim. Burada bir muhafaza var. Parçaları ve vidaları yan yana koyun arkadaşlar. Sök tak yaparken e, hangi vida nerenin uğraşmak zorunda kalmazsınız. Şimdi anakartı tutan başka şurada bir vida var. <clears throat> Şimdi şu sim kartı da şuradan şu şekilde çıkaralım. Sim kart zımbırtısını. Çünkü sökerken bize sıkıntı olmasın. Anakartı tutan herhalde şuradaki şu vidaları da sökmem gerekiyor galiba. Bunlar da anakartı tutuyorlar.
Şu vidayı da sökeceğim. Bu vidayı da söktüğüm zaman bu burada dursun zaten, hemen geri takacağım için. Söktüğüm zaman e, anakartın bir tane vidası kaldı sanırım. Bakalım bunu da sökünce çıkması lazım. Vida nereye düştü bilmiyorum yani. Şuraya bir yere düştü ama heh, şuraya gitmiş. İşte bu bezi koymanızın faydası da bu arkadaşlar. Yani en azından e, sıçrayıp yere düşmüyor. Şunu da sökmem gerekiyor. Çıksana dostum. Evet, şunu da vidayla yan yana koyayım ki takarken uğraştırmasın beni. Şimdi yani şuradaki flexleri çıkarmamışım arkadaşlar, unutmuşum. Şurada iki tane flex var. Biz de tabi bu işin profesyoneli değiliz. Yani geçen bir defa sökmüştüm anteni kontrol etmek için. Dedim acaba soketleri mi yerinden çıktı. Şimdi e, bozuk olan antenimiz şu. Zaten kendi kendine çıkmış. Yani bir bozukluk var demek ki, bir sıkıntı var bunda. Daha dokunur dokunmaz çıkıyor arkadaşlar. Ölmüş yani. Yani bu kadar kaliteli bir cihaza böyle uyduruk bir anten konması çok garip yani. iPhone işte böyle. Şimdi yenisini takacağım. Bir tanesini taktım. Şimdi şu tarafından bir tanesini takacağım. Evet.
Evet, antenimizi taktık arkadaşlar. Şimdi cihazımızı tekrar toplayacağız. İçerisinde vida falan bir şey varsa dökülsün diye sallıyorum şöyle biraz. Takarken e, şu kısma dikkat edin arkadaşlar. Bu şurası alta girecek bunun. Bunları, flexleri çok da zorlamayın çünkü kurtarayım derken bu kez flexi koparırsanız ya da hasar görürse o da ayrı bir sıkıntı. Yani biraz eliniz bu tür işlerde biraz kibar olması lazım arkadaşlar. Zorlamaya gelmez kesinlikle elektronik cihazlar. Şimdi, e, şu sim kart yuvasını takalım. Tutsun en azından, yani gevşemesin diye taktım. Bunu tamam. Şu flexi de takalım. Ey dostum girsene. Allah Allah. Şu flexi oturtamadım ya, böyle bir şey var mı? Heh, tamam, bu da oturdu. <clears throat> Öncelikle e, şu şase bağlantısıydı sanırım. Bu şekilde miydi? Normalde şurada mıknatıs var arkadaşlar. Buna biraz değdiriyorum ki bunu tutsun diye. Evet. Çok şükür. Şimdi şu parçayı da takacağız. Tamam. Kameramızı da takalım. Belki acaba kameranın da etkisi oluyor mu bilmiyorum ama. Hmm.
Kameramızı taktık. Şu da kameramızın muhafazası arkadaşlar. Bunu da takalım. Şu zımbırtıyı da göstereyim. Bunu da ee, şu kısma takıyoruz. Evet. Flexlerden bir tanesi oturmamış arkadaşlar. Şimdi, şimdi bu flexleri oturtturduktan sonra hemen şu zımbırtıyı vidalayalım ki gevşeme olmasın flexlerde. <clears throat> Ne demişler arkadaşlar? Usta adam e, vida arttırır diye. Bizde fazla vida çıktı. Bazı vidalar sanki yalama olmuş gibi. Neyse, şarjımızı da çıkaralım. Son kontroller gayet güzel çalışıyor. Wi-Fi'miz gördüğünüz gibi full çekiyor. Görüyor, görüyorsanız şurada full çekiyor arkadaşlar şu an. E, tabii bunu odanın e, farklı yerlerinde tekrar test edeceğiz.
Evet, işlemimiz tamam. İki tane e, fazladan vida çıktı. Artık onları da ne yaparız bilmiyorum. İsteyen varsa hediye edebilirim yani. <clears throat> Sabah yeni uyandığım için arkadaşlar sesim biraz kötü geliyor. Normalde e, yıldız vidadır arkadaşlar ve küçük e, uçları var. Ama biz bunu e, küçük bir tornavidayla ya da bir bıçakla bunu sökebiliyorsunuz. Rahat bir şekilde çıkıyor yani, öyle sıkıntı değil. Eski bozuk olan antenimiz çöp oldu artık bu. Ee, şimdi bunu odanın farklı yerlerinde test edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Gördüğünüz gibi en uzak odanın en uzak köşesine gitmeme rağmen şu an full çekiyor arkadaşlar. Hayırlı olsun vatana millete.